Merhaba hanımlar. Havlu kenarı göstereceğim. Bakın şu şekilde. Bunları nasıl ayarlarız? Önce onu göstereceğim. Bu şekilde ben havlunun bir tarafını bu şekilde yaptım. Bir tarafında küçükleri var. Onları da göstereceğim. Bunlar nasıl ayarlanır? Bir başa havlunun bir tarafına bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. beş tane yapınca böyle olacak. Alt en son zürafayı çok sık çekmeyin. Bakın havluya yaptığımız şurası var ya. Şu şurası. Burayı normal şekilde ne büyük ne küçük çekeceksiniz. Burası en alt zürafamız yirmi iki olacak. Üstteki ikinci zürafamız yirmi bir zürafa olacak. Çünkü yirmi iki ile başlayacaksınız, yirmi bir olacak. Öyle olunca daha güzel oluyor. iki, dört, beş. Piramitleri de beş tane oluyor. üçten üç, iki, bir diye başlıyorsunuz. En alt dört, üç, iki, bir. Böyle daha düzgün duruyor. Ben tepesine de yapmıştım. O güzel durmuyor. Çirkin duruyor. Bunu şimdi ayarlamasını göstereceğim ben size. Bakın şunu şöyle havluları uçuşa denk getiriyoruz. Bakın bu şekilde. Gördünüz mü? Bak benim bu ortaya geldi. Ucuna geldim. Bakın üst üste geldiler. Bunun ayarlamasını birer tane uçlarına yapıyorsunuz. Bakın bu şekilde uçlarına yapıyorsunuz. Bunu katlıyorsunuz. Katlıyorsunuz. Bu en orta olan bölüme yirmi ikiden, yirmi birden, yirmi ikiden başlamıştık ya. yirmi ikiden başlayınca ortayı buluyorsunuz. Mesela yirmi ikiyi ikiye böl. on bir on bir oluyor. on bir bu tarafa, on bir bu tarafa ayırıyorsunuz. Tamam mı? Öyle olunca tam ortaya denk gelecek modeliniz bakın. Ondan sonra bir daha katlıyorsunuz. Onu şöyle yapalım biz. Bunun bir tarafını bırakıyorsunuz. Bakın bıraktık. Ortaya yaptık ya bir tane model. Şu modeli yaptığımız ortadaki modeli, en ortadakini. Burayı dikkatli dinleyin. Bakın tekrardan bunun ortasını bulacaksınız. on bir bu taraf, on bir bu taraf. E, ikinci sıra, bakın ikinci sıra zürafanın birinci sıra, sıra oluyor bir zürafa. İkinci sıra yirmi bir tane olacak. Bunu da tam ortaya yapıyorsunuz. Aynı şekilde bunun aynı şeklini şey yapıyorsunuz. Öbür köşeye de yapıyorsunuz ve beş taneye tamamlıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi böyle bu şekilde yaptım. Ortalarına da motif dikeceğim. Motif dikeceğim şekilde de ben bir, iki, beş, beşten başladım. dört, üç, iki, bir diye gittim. Havlum bu.
Modelini de göstereceğim inşallah şey yapınca. Modelim çok güzel. Bir de öbür köşesini göstereyim. Aynı model yapmıyoruz iki tarafına da. Bu tarafına daha kibar, daha basit. Şöyle bakın, bunun küçüğünü yapıyoruz hanımlar. Küçüğü bakın sayalım beraber. Bu onun küçüğü. Küçüğü olup bir bakın sayıyoruz. En az zürafayı say sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ilk sıramız, yani zürafa çektiğimiz havluya sıra bakın. İkinci sıramız ikinci sıramız on dört olacak. bir, iki, üç, dört. Bunda da dört tane üç. Bunu da yine aynı şekilde üç, iki, bir diye yapıyoruz. Niye? Daha güzel gözüküyor. Enli gözüktüğü için öbür tarafla da biraz daha farkı olmuyor. Bunun aralarına da farklı bir şey vereceğim. Onu da çekeceğim inşallah. Ben size sadece havluyu nasıl ayarlanabilir? Bir de bakın bu piramitlerin kiminin şekli düzgün olmuyor. Ben çok uğraştım. Uğraştığım gibi size de püf noktasını vereyim. Zürafayı yaparken ikişer kere dolayın hanımlar. İkişer kere dolayın ve çok çekin. Çektiğiniz gibi de dik duruyor ve güzel duruyor. Esnemeyecek. Buna yaptığınız zürafa ve şu piramitler esnemeyecek hanımlar. Esnerse kayıyor bir taraflara. Tabi onu biraz ütü düzlüyor ama sonradan düzlüyor. Gördüğünüz gibi buraya da kaç tane bundan sığıyor? Ben sayayım size söyleyeyim. Arasına beş tane yapacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane dokuz tane bu kareden gidiyor. on beş ilk zürafa bakın. Arasına beş bırakıyorum. Normal zürafa çekerseniz arasına beş zürafa koyuyorum. Bakın şu şekilde, ben daha bunların üstüne yapmadım, size göstereyim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş tanenin ortasına şuraya çiçeğinizi yapacaksınız. Çiçeğimiz de öyle şey değil. Bakın şurada bir tane yaptım. Yanlış yapmışım. Bunu yapacağım. Üstüne de pipirik gibi bir şey gideceğim ama yeri yanlış olduğu için biraz ortalayacağım bunu. Bakın bu şekilde olacak. Bunları ben ikişer kere doladım. Her birini ikişer kere doladım. Ve on beşer tane ilk sıramız on dört ile ikinci sıramız on üç, on iki, on bir diye gidiyor. Bu şeyi sayarak yapınız. Zürafanızı düzgün çekin ki düzgün olsun. Ben bunda iki üç kere kestim, zorlandım söyleyeyim yani yanlış anlamayın. Bir de sayfama abone olmanızı unutmayınız lütfen. Çünkü emek veriyorum.